Dilek Hanım, daha önceki pozunuz bundan daha iyiydi. Hatta bundan önceki yetmiş iki pozunuz bundan daha da iyiydi.
Ee, bir de şöyle bir, bir şey yapabilirim mesela.
Dilek Hanım, siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Yo.
Dilek Hanım, çalışırken tam bir sessizlik istiyorum dememiş miydim?
Tamam, hemen kapıyorum. Yok kapayamam, kocam arıyor. Bir, bir saniye hemen. Alo Faruk.
Alo Dilek, oraya geliyorum. Sakın yerinden kıpırdama. Sakın kaçmaya kalkma. Fotoğrafını çeken adam manyağın teki. On sene hapis yatmış. Kendine poz veren bir kadını öldürmekten.
Of, of!
Bana bak, sinirlendim diyorsun değil mi adam?
Yo.
Hala bitiremediniz mi?
Çok tam.
Evet, nerede kalmıştık?
Bitirmiştik.
Dilek Hanım, siz benimle dalga mı geçiyorsunuz ha?
Yo, ben niye yapayım öyle bir şey? Niye dalga geçeyim şimdi ben durduk yerde? Ben deli miyim, ben manyak mıyım, ben canıma mı susadım ben? Niye bu? Susadım ben. Ben susadım ben.
Dilek Hanım, bir sorun mu var?
Yo.
E o zaman fotoğrafları çekelim artık.
Çaycı efendi. Ah! Bu ne güzel sürpriz. Ben çok sevindim seni gördüğüme. Ay ne zamandır görüşememiştik. Maşallah. Çok şükür iyi gördüm seni. Hiç değişmemişsin. Çaycı efendi bizim şeyimiz olur. Bizim e, ak akrabamız olur. E, uzaktan. Yani bizim şeyimizin şeysi, onun şeyinin şeysiyle şey oluyorlar. Öyle. Ee, nasıl senin? Kazandı mı büyük oğlanın ikiz kardeşinin en ufağı?
Dilek Hanım, Dilek Hanım ne yapıyorsunuz siz?
Dilek.
Abla! Işıkta kötü gözükeceğini tahmin etmiştim ama bu kadarını tahmin etmemiştim.
Ah, Dilek tamam, tamam canım korkma.
Arzu Hanım, ben size objemle yalnız çalışmak istiyorum demedim mi ha?
Korkma geçti artık.
Sen sus! Senin geçmişini öğrendik. Yiyenlerim araştırmış. Seni sapık kadın katili. Ha, bugün öldürmek için bir kadın bulamadın. Yazık, hiç yoktan iyidir diye benim gariban ablamı seçtin değil mi?
Ne katili, ne kadını, neden söz ediyorsunuz?
Sus, sus!
İnternette araştırmış benim yeğenlerim. Senin ne olduğunu öğrendik. Fotoğrafçı değilsin, sen bir katilsin. Sanal ortamda foyan meydana çıktı işte.
Yeter! Aa! Şu şaka haber hala internette duruyor mu? Bir de söz verdiler sileceğiz diye. Bakın, geçen sene çekimler sırasında mankenlerden birinin üstüne lamba düşüyordu. Ben de gördüm, tutayım diye koştum ama yetişemedim. İşte tam o anda benim muzur asistan fotoğrafımı çekmiş. İşimi yaparken ne kadar ciddi, ne kadar stresli olduğumu kimse bilemez. Ama bakın sonra üç gün sonra internette fotoğrafın altına katil fotoğrafçı diye başlık attılar. Böyle zırvalara siz nasıl inandınız ha? Zaten o fotoğrafın bulunduğu sitenin adı w w w nokta yersen nokta com'dur. Ha, bakın bütün bunlar bir şaka değil mi ha? Şaka. Gizli kamera var değil mi?
Tabii tabii şaka Korkut Bey, tabii şaka. Nerede? <laughs> Bakın bakın şuraya el sallayın.
Buraya.
Evet.
Anladım. Dilek Hanım gibi birinin fotoğrafını çekmemi istemenizden anladım zaten.
Niye? Nesi varmış karımın?
<laughs> Bu da benim şakam işte. Tamam. İyi poz veremiyorsunuz ama bence çok güzel bir yüzünüz var.
<laughs> Ay yani Korkut Bey, sizde de şaka üstüne şaka.
Neyse kusura bakmayın. Sizi işinizden alakoyduk. Ee, bize müsaade. Siz işinize devam edin tabii. Baldızımla.
Tamam.
Yürü Dilek.
Enişte.
Korkma, korkma Arzu. Nasıl gizli kamera var. Eğer katil sana bir şey yapacak olursa adalete teslim ederiz. Böylece faili meçhul olmazsın. Hadi.
Enişte.
Evet, çok güzel. Şöyle geçin, şöyle. Şöyle geçin lütfen. Evet. Harika. Biraz daha. Bu tarafa bakın. Biraz gülümseyin.
Şey, şu ışık bana biraz sert gibi geldi.
Hangi ışık?
Şu şu.